Merhaba arkadaşlar. Bazı simya denemeleri yapacağız şimdi. Mitse set dizmeye çalışıyorum. Mitsileri aldım. Şu iki tanesini Yakut'la ejderha elması, ne elması? Yakut'la elması artı 4 aldım. Diğerlerine artı 0 aldım. Bunları artı yapmaya çalışacağız. Taşı arındırma diyeceğiz. Sonra seviye diyeceğiz. Mesela bu. Yeşimi. Mitsi ejderha yeşimi. Atıyoruz. Yanına atmadık mı zaten? Bir tane de bundan atıyoruz. Artı 1. Arındır dedik. Artı 1 oldu. Arındır dedik. Artı 2 oldu. Sonra şunu deneyelim artı 2'ye. Arındır dedik. Artı 1 oldu. Sonra şunu deneyelim. Arındır. Artı 1 oldu. Sonra bunu deneyeceğiz. Dur. Artı 1 oldu. Şimdi hepsi artı 1. Bu artı 2. Bir de şunları da şurada sürükleyemeyiz. Şöyle şunu bir kapatalım o zaman. Şöyle alalım. Şunu şuradan çıkartalım. Şuraya getirelim. Şunları birer birer dizelim de birer birer yollayabilelim. Haydi. Diz. Bakalım. Hepsini artı 4 yapmaya yeter inşallah bu kadar. Ney bu? Ejderha fasulyesi. Bu kadar yeşil ejderha fasulyesi inşallah hepsini artı 4 yapmaya yeter. Hadi la. Niye iki seferde bir açılıyor? Bazen tek seferde yetmiyor. Anlamıyorum. Tamam neyse. Bu kadar yeter. Arındırma evet. Seviyeye yapacak. Şunu artı 2 geçirelim. Artı 2 oldu. Şunu da artı 2'ye geçirelim. Başarısız. Başarısız olduysa bunu artı 3 deneyelim.
Artı 3 oldu. Tamam. Bu yeniden artı 1 deneyelim. Artı 1 oldu. Ejderha granası. Artı 2 deneyelim. Artı 2 oldu. Şimdi artı 3 deneyeceğiz. Bismillah. Başarısız. O zaman bunu artı 4 deneyelim. Artı 4. Hah. Artı 4 oldu. Mitsi ejderha yeşimini artı 4 yaptık. Şimdi burada kaldık. Artı 1'di. Artı 2 deniyoruz. Artı 2 oldu. Artı 2 deniyoruz. Artı 2 oldu. Artı 3 deneyeceğiz. Artı 3 oldu. Tamam. Şimdi artı 2'yi artı 3 deniyoruz. Başarısız. Başarısızsa bu artı 3'ü artı 4 deneyeceğiz. Bu da başarısız. O zaman bunu deneyeceğiz. Başarılıydı. Tamam. Şimdi bu kaç? Artı 1. Bu kaç? Artı 3. Bu kaç? Artı 2. Artı 1'i deniyoruz. Başarılı, artı 2 oldu. Yani fasulyeleri yine ayıklayalım. Ayıklayalım. Yeşil ejderha fasulyelerini ayıklayalım. Ayıkla. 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 Ayıklasana lan. Ayıkla. Tamam. Ayıkla. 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 Şimdi bu artı 2. Bu artı 3. Bu artı 2. Şimdi artıklardan birini deneyeceğiz. Ejderha taşı arındırma. Seviye. Şu 3'ü kaldı. Şimdi bu artı 2'yi attık. Şunu iki taneyi atsam gene iki taneden bir tanesini sayacak değil mi? Evet. Hepsi ayıklamaya da gerek yokmuş. Hepsini de sayıyormuş. Aha, artı 1'e düştü. O zaman başarısız oldu. Bunu artı 4'e atalım. Bismillah. Evet. Bunu da artı 4'e attık. Grena'yı da artı 4'e attık. Bu artı 2. Bu artı 1. Artı 1 de atalım.
Aha, artı 0'a düşürdük. Bir daha atalım. Yok. Artı 0'a düşmüşken bunu atmayacağız. 0'a düşmüşken bunu artı 3'e atacağız. Evet. Artı 3 oldu. Şimdi bunu artı 1, artı 2, artı 3 başarısız oldu. Bunu artı 4'e deneyeceğiz. Haydi bismillah. Bu da artı 4 oldu. Geriye elimizde bir tek bu kaldı. 10x. 10x artı 1'di. Hadi bakalım. Artı 2 oldu. Hadi bakalım. Artı 3 oldu. Haydi bismillah, artı 4 olmaz. Artı 2'ye düştü. Artı 3 oldu. İnşallah. Artı 4. O da artı 4 oldu. Tam 24 tane ejderha fasulyesiyle hepsini artı 4 yaptık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere sırayla bakıyoruz. Ejderha. Önce elmasımız. Ejderha, Mitsi ejderha elmasımız. 6 zeka, 6 buz direnci, 6 buz gücü. Çift becerili bu. 9 hasar, 9 büyü savunma, 9 da beceri hasar, 9 beceri hasarı, 9 büyü savunma, 9 da beceriye karşı koyma. Tamam, bunu daha fazla yükseltemiyoruz. Yükseltmek için değil, takmak için. Bu ejderha taşını çıkarmak zor. Yine de devam etmek istiyor musun? Evet. Taktık. Ejderhadan elmasımızı taktık. Sıra Yakut'a geldi. Yakut'ta savunma 110, saldırı 165, ortalama 9. Takmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Taktık. Yeşimimize geldi. 11 maksimum HP, 1600 maksimum HP, %6 HP, sesler HP ile absorbe edilecek. Takmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Taktık. Mitsi Ejderha Safiri. Toprağın gücü 6 tabii. Lycan'lara karşı, savaşçılara karşı, suralara karşı güçlü. Takmak istiyor muyuz? Evet, taktık. Venom'uz. Şimşeğin gücü, şimşeğin direnci 825 HP, 825 SP, %6 hasar SP ile emilecek. İstiyor muyuz takmayı? İstiyoruz. Taktık. Geriye neyimiz kaldı?
Mitsi Ejderha Onyx'imiz kaldı. Delici vuruş direncimiz, kritik direncimiz 6, karanlık 6, canlılık 6, yakın dövüşleri bloklama şansımız da %6. Takmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Taktık. Mitsi setimiz tamamdır arkadaşlar. Bir tek neyimiz eksik? Ejderha ametisti eksik. O da önce bir o kadar kasalım da seviye kastıktan sonra bu arkadaşı kullanırız. Bir de şunun marketi açalım. Markette neler gelmiş? Markette yes, ejderha kerpeteni ne yapıyor? Ejderha taşını çıkarmada başarılı olasılığı yükseltmeye yarayan bir tamir aleti. 200'lü 20 milyonmuş. Ejderha kerpeteni, ejderha taşını çıkarmadık. Başarılı olduğunu yükseltmeye başarılı olsun. Ejderha taşını yükseltmek için ama kullanmayız. Ejderha taşı çıkarmayı şimdi düşünmüyoruz. Ejderha taşının süresini çeker. 1 milyon. 200 milyona kerpeten. 200 tane çekebiliyor. Ejderha kerpeteni, ejderha taşının süresini çeker. Yüzlüsü 100 milyon. Bir tane yüzlü kerpeten mi, onlu kerpeten mi alsak? 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon. Kerpeteni alırsak da şuraya bir yere koymamız lazım zaten. Kerpeteni buraya koyacağız. Bir tane sürenin kerpeteni yüzlü alalım. 100 milyonsa 100 milyon. Kıyalım bakalım 100 milyona. Sürenin kerpeteni 100 adet aldık. 100 milyona da kıydık. Bir ejderha taşın süresini çeker. Şöyle alalım, buraya koyalım. Kullanmak için elimizdeki ejderha taşlarının Etsileri boş ver, şeye geri döndük. Şunlar var, bu kadar taşımız var. Bunlardan birinin süresini çekerekten şey yapacağız. Diğer taşlarımızı kullandıktan sonra sürelerini alacağız. Süre çekme konusunda şunların sürelerini çekerim. Yani bunların sürelerini çekmekten bunu çekerim mesela. Çünkü şunları antikaya çıkarırsam değerli. Şunların sürelerini çekerim ama şu son üçünün süresini çeker. Şu ilk üçünün şeyini yaparım. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım bakalım. Ha, canımız 18.600 şu anda. Bir tane etkinleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Bir deneyelim mi bakalım? Canımız ne oluyor? Saldırımız ne oluyor? Saldırımız 783'e 889. Bismillah. Etkinleştir dedik. Etkinleştirdik. Şeyimiz o canımız 24.000'e çıkıyor. O 24K canımız oluyor. 1100'lere vuruşlarımız çıkıyor.
Şey etkisiyle ne alıyoruz? Uuu, şey etkisini de alıyoruz. DSS set etkisini de alıyoruz. Gökyüzü. DSS set etkisiyle de beraber. %3 ateş, artı 60 savunma, artı 90 saldırı, %5 ortalama daha. Oo. Süreler bir günden. Tamam, kapattık. Vay, 24K'ya çıkıyormuş canımızda. Biz böyle baronesi kesebilir miyiz? Bir daha baronesi keserken setimizi kullanalım. Simya setiyle. Bir de simyamızı bunlar, evet, 23 saat 59 dakika, 1 dakikamız gitti. Simyamızı 12 saatin altına düşürmeyelim. Düştükçe şuradan bir şeyler kerpetenleyerek, şuradan bir şeyler kerpetenleyerek arkadaşların şeyini tamamlayalım. Güzel oldu be. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Simya setimizi de yaptık. Hadi hayırlı uğurlu olsun artık. Artık boss keserken rahat keseceğiz inşallah. Yoksa çok zorlanıyorduk vallahi. Mitsi mat setimiz var. Mat olsun ama mitsi olsun. İyidir yani. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.